Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyorsunuz?
Bugün yatakta uyuyacağız birazdan.
Evet.
Hira ablam var.
<laughs>
Hira ablam bize kalmaya geldi.
Evet.
Evet, ben bugün kalmaya geldim Öykülere.
Evet. <gasps> Bunu ablam bana küçüklüğündeyken vermişti.
Evet, çok küçükken vermiştim. Şimdi bununla yapmak istedi.
Evet.
Evet.
Öykü bebekte ablası ona hediye getirmişti. Yeni doğmuştu o zaman.
Evet, ondan biraz parçalamış, emmiş bunu küçükken.
Çok sevdim çünkü.
<laughs>
Evet. Şimdi biz biraz keyif yapacağız. Ondan sonra uyuyacağız. Sabah belki yine video çekeriz.
Evet. Kahvaltıda çekeriz.
Sabah da Öykü bu tacını takacakmış.
Evet.
İyi bakalım.
Böyle.
<laughs>
Ben de Öykü'nün kulaklığını taktım. Müzik dinledik Öykü'yle.
Şuraya koyayım.
İyi yaptınız. Şimdi
Evet. Şimdi biz birazdan uyuyacağız. Size bay bay.
Bay bay.
bay bay.
Like atmayı, abone
Görüşmek üzere.
Kanalımıza dur.
olmayı
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.